Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. 2. Ama arkadaşlar yanımda hiç kimse yok. Kimse de olmayacak daha arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Yakup'la beraber seri daha fazla video çekmeyeceğiz. Neden dersiniz arkadaşlar? Daha ben zaten de video çekmem dedi arkadaşlar. Ben de tamam dedim. Öyle. O yüzden arkadaşlar kendisi dedi. Vallahi ben bir şey demedim yani. Ben de tamam dedim. Ne diyeyim? Kendi kararı. Kendi kararı. Hiç mi blok yok? Kazıklayalım. Hop şöyle. Aha burası bir yere gidiyor. Burası nereye? Burası nereye? Nereye gidiyor? Ben buradan devam edeyim en iyisi. Onun da demir değilmiş. Of of, hala bir şey çıkmadı ya.
Hala bir şey çıkmadı kaza kaza ya. Şükür bir şey demir çıktı şükür yani. Şimdi bir tane çıkmıştır var ya. Şimdi bir 64'lük çıkıyor. Uf. Bir. Şöyle iki tane. Bakın ben size söyleyeceğim. Az çıkacak. Ha 2 dur. 3 4 5 ve o kadar. 5 tane. Hayır, 6 taneymiş lan. 6 tane nerede çıktı? Çekeyim arkadaşlar ya. Bir şey çıkmıyor. Eve kadar gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden valla oha niye burada Yakup'un elinde doğdum. Neyse burada yatayım. Yakup'un evinde niye doğdum onu bilmiyorum ama.
Hadi gel, hadi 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 gel, hadi hadi gel. Kapıyı mı kıracağım? Kırma lan kapımı. Babanın kapısı mı? Yakup kızıyor zaten. Bir zombi daha öldürmem gerek. Katniss. Aa dur. Örümcekle yine öldürüm var. 9. Koyun var. La la la. Oo 7 dakika oldu, hala biz bir şey yapamadık ya. Kim aldı lan Yakup'un şeyini, birisi aldı. Oo. Bari ısıtayım burada, bir şey olmaz zaten. Isıtsam ne olacak ki? 7 şuraya. Ay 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 bana. Hop yapıştı, tamam. Hop. Tamam, bunlar benim. Çat çat. Kendi evimden de koyarım. Dur. Bir de pantolon yaparım. Veya şey yaparım. Üstlük. Üstlük 9 muydu? Yok 8'di galiba. Anne 8'di. Aa o da 7'ydi. Aa pantolon yapabilir miyim? Üstlük kaç? Aha, üstlük bir tane daha gelirse iki tane geldi. Bir tane dedik. Üstlük yapalım, evde pantolon yapalım. Hop tamam. Arkadaşlar bunu atacağım. Çünkü sonra da arkadaşlar Game Mode'dan falan aldım dersiniz. O yüzden bu videoyu atacağım. Zaten atacaktım da neyse. Çaktırmayın. Evde de pantolon alayım.
Hemen. Burada değildi, dur. Şurada mıydı? Kaç? Dur. 4 5 tane gerek. Ne ne ne. Ne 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 ne. Nasıl yok? Nasıl yok? Nasıl yok? Nasıl yok? Nasıl yok? Aha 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 aha. Neden yok? Neden yok? Sen deli misin? Ne yapacaktım ben ya? Heh. Çubuk alalım iki tane. <clears throat> Pat pat. Kaç tane okum oldu? 19. 19 tane okum var. 19 mu? Hayır. İskelet öldürmem gerek şimdi, gidi domuz. Hayvan öldüreyim birazcık. Akşam yatmak yok. Yok yok yok. Evimi kaybettiğimde kill yazabilirim. Çünkü game rule var. Kill var arkadaşlar, söyleyeyim. Buradan oraya atlayacağım. Allahu Akbar. Hop. Allah. Neden atlamadın? Niçin atlamadın? Neden atlamadın? Onu söyler misin? O mi daha güzel, bu mu? Bence bu. Neden? Çünkü o. Hayvan. Sen hayvan mısın, insan mısın? Ben hayvanım abi. Tamam, geber. Çok bilgi edindim. Şu ormanın içine falan da bakayım. Allah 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 Allah. Ben niye bağırıyorum onu da bilmiyorum. Arkadaşlar, tarla yapacağım. Diğer videoda tarla yapacağım. Aa, tavuk, tavuk. Geber. Aa, Spiderman, Spiderman. Spiderman. Ha. Geber. Koyun gelsene be. Allahu Ekber, geber. Herkes tek yiyor. Bu niye yemiyor? Neden yemedin? Bana söyle tek. Niye yemedin? Bayağı bir çöpüm oldu. Evet, bayağı bir çöpüm oldu. Hiç mi iskelet olmaz ya? Açılıyoruz bayağı da. Aha, 100.
Hadi gidelim. Nereye? Ha, zombi. Zombi. Geberdi lan. Görmemiştim ha, öldüremez beni. Burada ne yapacağım ben ki? Aha, maden buldum. Oh be, maden bulduk ya. Maden buldum. Aha, demir. Ulan var ya, bir an var ya, o demirleri alamayacağım sandım. Neden? Çünkü kumum yok sanmıştım be. Zombi sesi geliyor. Korkuyorum anne. Anne anne, öldürecekler beni. Oo, burada da var. Lan oğlum lan anne bak, bak. Geber. Gelmiş şu an burada ya. Geber. Onun dungeon mu var ne ya? Nereden geliyor bunlar? Hatta sesleri nereden geliyor? Onu söyleyeyim bir. Onu bu var ya, ta dünyanın öbür ucuna gidiyor. Bu hala kırılmadı, uyuz oldu. Aha. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Diğer video hem buraya bakacağız ama öldürmeyin. Öldürmeyin. Evet arkadaşlar, like ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.